Evet dostlar, şimdi yeni videoya geçmeden önce şunu size göstermek istiyorum. Bakın bunun içerisinde gördüğünüz gibi böyle, e, ceviz falan var. Bunu bana kim verdi diye bili-, bili-, biliyorsunuzdur ya da tahmin ediyorsunuzdur. Ee, bunu bana, e, Kazım abi verdi. Yani bir önceki videoyu izleyen arkadaşlar biliyorlardır Kazım abi. Kazım abiyle biz buradan, e, Tebriz'den beraber Usku'ya gittik. Usku'dan da beni başka bir arabaya bindirip, e, Kandovan'a gittim. E, bu arada otostopla İran'ı geziyorum video serisinin dördüncüsü. Aslında dördüncüsü değil, üçüncüsünün part ikisi olacak bu. Çünkü biraz sonra gideceğim o para bozdurma yerinden yeniden para bozduracağım. Böyle sade son günün akşamında belki bilmiyorum Elgoli Parkı'na gidebilirim. Uzak geliyor biraz ama belki gidebilirim, bilmiyorum. Tam olarak, e, kafamda hiçbir şey oturtmadığım için bir şey söyleyemem. Ama en azından o para bozdurma yerine doğru gideceğiz. K, K, Karidar mı? Karidar mı? Öyle bir yer adı. Sabah biraz dolandırıldım. Bir önceki videodan yine izleyenler bileceklerdir. Yani üç yüz elli T L verdim, yedi yüz aldım. Normalde sekiz yüz altmış almam lazımken beni yüz altmış tümen biraz, e, düdüklediler. Yapacak bir şey yok. E, taksiyle gelirken de dünkü harcamalarımı bir önceki videoda zaten göreceksiniz. Sona bıraktım ama, e, buradan ta, e, Sada di-, diye bir yer var. Oraya gidene kadar otuz bin veriyorsunuz. Osko'ya gidene kadar kırk beş bin toplam para veriyorsunuz. Ama oradan Kandovan'a yirmi kilometre çıkıyorsunuz iki yüz. Geri geliyorsunuz yine iki yüz. Yani taksici de beklettim ben orada. Her neyse, yapacak bir şey yok. Yani bu <laughs> bunu değiştiremeyiz. İnsanların, buradaki taksicilerin değil, kriminolojik olarak dünya üzerindeki bütün taksicilerde aynı problemler var. Beni izleyen taksici varsa kusura bakmasın ama yani benim gördüğüm Türkiye'de de aynı, ee, Azerbaycan'da da, yani Azerbaycan'a gitmedim işte Güney Azerbaycan olan İran'da da aynı, işte gidiyorsunuz Tayland'da da aynı, e, Kore'de de aynı, inanın Japonya'da da aynı. Taksicilerle alakalı bir problem var ve ben bu problemin ne olduğunu açıkçası bilmiyorum. Umarım bir gün bunu da çözeriz yani. E, taksicilerin bu fazla para alma veya da birini kazıklamak için, e, ellerinden gelen her şeyi yapmalarına ben bir anlam veremedim. Şimdi beraber dışarıya çıkalım. Para bozdurulan yere gidelim. seksen dolar kadar para bozduracağım ki böyle bir dört beş gün bir hafta para bozdurmayayım diye. seksen dolar bana bir haftadan fazla sürer. Hatta, e, on günü de geçmesi lazım. Çünkü artık belli bir, e, limitin olduğu yerdeyim ve artık yavaş yavaş azalmaya başlıyoruz ve, e, sürekli de bir yerlerde kalıyorum. Çadırı daha kullanmadığım için biraz zorlanacağım gibi geliyor. E, bakalım ama. Şimdilik oraya doğru gidelim hep beraber. Şimdi neden para bozdurmaya gidiyorum onu da söyleyeyim. Param kalmadı. Yani buraya geldiğimden beri ödediğim, sınırda verdiğim bir bin T L vardı. bin T L'nin karşılığında aldığım iki milyon dört yüz elli vardı. Sonrasında buraya geldikten sonra ee, kart alırken ne kadar bozdurdum? yirmi dolar bozdurdum. yirmi dolar ne kadar yapıyordu? Ya açıkçası yirmi dolarla da bin seksen yapıyordu. Üstünü bana verdi. Biraz hep hesapta kafam karıştı ama tam algılayamıyorum şu anda hesapları tam. Ee, orada bir iki yüz, maalesef benim on dört gigabayt internetim yok. Oradan bir on dört gigabayt internet gelecek bana. Ya da ben gideceğim yarın parasını alacağım. Sabah erken saatlerde inşallah açık olur. Yoksa onu orada bırakmak istemiyorum açıkçası. Çünkü sonuçta biz bu yolda çok kolay para kazanan insanlar değiliz. Sizler bize tevazu gösterir izlerseniz biz ancak o şekilde para kazanabiliyoruz. O yüzden bunları halletmeden henüz herhangi bir yere, e, gitmiyorum. O parayı da bozdurayım, seksen doları da son artık seksen dolardan sonra nakit cash bir tarafta dört yüz dolar kalacak. Desteklerinizi bekliyorum. Video paylaşmaya on videonun üzerine çıkınca paylaşacağım. Yani siz ilk video izlerken ben on birinci videoyu falan çekiyor olacağım ya da on ikinci videoyu. Öyle bir düzenleme yaptım. Şimdi gidelim bakalım. Evet dostlar, o dediğim yer tam karşı tarafta. Ee, parayı orada bozduracağız. Sabahki adamı bulursam, bir tane adam vardı orada. Sabahki adamı bulursam o iyiydi. Tam kurundan bozuyordu. Ama diğer adama gitmem yani. Çünkü diğer adam bayağı problemli. Beni bir de yüz çarptı. yüz altmış. Yalnız iyi trafik var. Bu trafikten karşıya geçmek de büyük mesele. Ama insanlar geçiyorlarken biz de faydalanalım. Şimdi bakacağız, bir önce bir yerini bulalım. Sonra işlemimizi yaparız.
Dolardır, yüz səkkiz.
yüz sekizden bozuyorsun.
Hə.
Ne yapar seksen dolar?
Yox, doxsan dolardır.
doksan dolar değil, seksen dolar.
Sə pəncahdır. Bu görməz nə olur.
seksen, seksen. seksen çarpı yüz sekiz.
Yaxşı. səkkiz milyon dörd.
sekiz milyon altı yüz kırk.
Hə, gətir bura.
Şimdi bu abimden bozduralım.
Gətir bura.
Bir dakika amca. Bir dakika amca. Bu ne olmuş? Karışmış hepsi birbirine ya. Şu elli.
əlli.
elli.
Ha bu yetmiş.
yetmiş.
yüz dolar bozdurmayayım ya.
Ver elə yüz dolar ver verim.
yüz dolar çok eder ya.
Bu doxsan, bu oldu səksən.
seksen yeter ya.
səksən tamam. Ver, versin yüz dana.
seksen yeter, seksen yeter. Başka zaman daha fazlasını bozdururum.
səksən.
sekiz milyon altı yüz kırk. yüzden bozmayacağım da yüz sekizden bozacağım.
Bilirəm.
Öyle yok. yüz sekizden konuşup yüz altı yüz kırk.
Hə. səkkiz milyon. Hadi düzdür. Gəl, gəl verim.
Say bakayım.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yeddi, səkkiz, doqquz, on. on üç, on dörd, on beş, on altı, on yeddi, on səkkiz, on doqquz, iyirmi. iyirmi bir, iyirmi iki, iyirmi üç, iyirmi dörd, iyirmi. Bu beş milyon. iki yüz beş, iki, üç, dört, beş, altı, yeddi, səkkiz, doqquz, on.
yirmi beş tamam, iki yüz elli tamam, beş milyon bu. beş milyon bu.
on üç, on dört, on beş, on altı, on yeddi, on səkkiz, on doqquz, iyirmi, iyirmi bir, iyirmi iki, iyirmi üç, iyirmi dörd, iyirmi beş, iyirmi altı, iyirmi yeddi, iyirmi səkkiz, iyirmi doqquz, otuz. Bu səkkiz.
O da sekiz milyon etti. sekiz milyon altı yüz kırk mıydı?
Bu da bir, iki, üç, dört, beş, bu da altı yüz.
Dur, say buradan yapayım abi, dur. Dur bekle, buradan yapayım dur. Hak geçmesin. seksen çarpı yüz sekiz, sekiz milyon altı yüz kırk.
Bu altı yüz. Qırxı da halal elə.
Helali hoş olsun.
Oğlan tamamsın. Elə xırda dolardı, mən də danışdığım aldım, yüz aldım. Oğlan tamamsan Türkiyəli abi. Elə sən xeyrin yox, loto mənisən, adamlar özün öldürər, xeyrin yox.
Eyvallah. Ya sabah ne oldu biliyor musun?
Gəldi orada, hələ yox.
Sabah ne oldu biliyor musun? Sabah geldim buraya üç yüz elli T L para verdim. Cebimde Türk lirası vardı cebimde.
Olsun döngə, döngə. Yaxşı, o döngə dollan bax.
Ne?
Orada durlar. Gəldin sən.
Ha sen duruyorsun ha.
Hə.
Tamam. Sabah geldim üç yüz elli T L verdim. Adam bana üç yüz Türk lirası verdim. üç yüz elli lira, yedi yüz lira verdi.
Hə, o, o şey.
Gitti ikiden bozdu. Normalde iki buçuktan bozması gerekiyor.
Yox, mən düzdür, bu pozaram, düz pozaram.
Ya.
O da döngə.
Adam öyle yaptı bana.
Harda olanda döngədə durlar.
Tamam ben oraya gelirim yanına.
O döngədə Fazıl Turist zərgərin qabağında olurlar.
Tamam.
Xeyrin görəsən.
Sağ ol.
Yaşa, mərhaba.
Merhaba.
O da abi.
<laughs> Bu da hafız. Ha burası böyle. Ee, burada isterseniz paranızı rahatlıkla bozdurabilirsiniz. Ben bozdurdum. seksen dolar bozdurdum. Ve seksen doların karşılığında abi şu kadar para verdiler bana. Yani ben parayı nerede saklayayım, ne yapayım bilmiyorum. Ben de burada bunun karşılığında dolar mı alayım, ne yapayım? Karlı mı acaba bu iş bilmiyorum. Dediğim gibi yani burada bazen e, hafiften kırpmaya çalışıyorlar sizi. Buna engel olmanız için şey yapmanız lazım. Ee, İyi saymanız lazım. yüz sekizden bozuluyor şu an burada. Bazı yerlerde yüz sekiz, Tahran'ı bilmiyorum. Tahran'a gidince görürüz. Ama burada yüz sekizden bozuyorlar. Türk lirasını da iki buçuktan bozuyorlar. Yani iki buçuk katı. Burada verdiğiniz Türk lirasının karşılığı iki buçuk katı. Ee, doların karşılığı da yüz sekiz. Yani bir dolar yüz sekiz tümen ediyor. Vereceğiniz doları çarparsanız fiyat ortaya çıkar. Ee, burası böyle Kardriyah diyorlar. Abi buranın, buranın, he?
Burada oluram bax. Burada oluram.
Ha, burada olursun.
Həmişə burada oluram.
Buranın adı ne?
Bura Darayı.
Ne?
Darayı.
Darayı.
Darayı. Pakazı Məhəmmədi.
Darayır. He, tamam. Darayır diyorlar.
Bura Darayıdır.
Tamam.
Ora. Bura Pakazı Məhəmmədidir.
Ora Darayır. Ha.
Acil Furuşi, Xuşabar Məhəmməd. Burada olurlar.
Ha, sen burada oluyorsun.
Hər vədə gəldim burada oluram. Saat doqquzdan axşam beşə Qurban kəsir.
E, maşallah. Hadi bakalım. Hadi kolay gelsin.
Gedək qonaq ol.
Tamam. Sağ olasın.
Elçilərdən. Hər vədə gəldim buradayım.
Sağ ol. Tamam. Sağ olasın.
Yardım ister misin? Türkçe iyi anlatabilirim yani.
Ya ya vallahi konuştuk.
İstersen. Hı hı.
yüz sekizden bozdular doları.
yüz sekiz öyle yani.
Yanlışlıkla doğru. Bence de doğru.
Evet.
yüz sekiz.
Bozulurken biraz aşağı alırlar ama satarken yani satışı yüz on falan yani öyle.
Ya sabah ben biraz dolandırıldım.
Aha.
üç yüz elli T L para verdim. Yani dolandırıldım demek biraz mantık dışı ama yani beş lira da verseniz beş lirada da dolandırılabiliyorsunuz.
Bugün de e, burası kapalı ya yani sizin pazar günü.
Aynen, her yer kapalı. Buraya geldim. üç yüz elli T L verdim. Bana ikiden işlem yaptı.
üç yüz elli iki, iki buçuk evet öyle.
Normalde iki buçuk yapması lazım. Yani yüz altmış tümen yedi benim param ama olsun, o kadar önemli değil.
Yani ye- yetmiş T L falan yapıyor evet.
Ama burada beni, aynen burada beni çok taksiciler çok yiyor.
Aa, sorman lazım ya.
Yox,
Soruyorum.
Ha.
Yine fazlasını söylüyor.
gedəndən sonra danışacaqsan.
Ha?
Soymazla danışacaqsan. Danışsan soy.
Danışıyorum, gene fazla diyor.
Yox, danışan var.
Tamam, ben bilmiyorum deyip gideyim mi?
Sen şey yükleyebilirsin. Yani e, telefonunda Snap yükleyebilirsin.
Snap.
Oradan
Snap yükledim ama yani çok böyle hani Bolt gibi şey gibi değil.
Uber gibi değil yani.
Uber gibi değil.
Ha.
Bu biraz zor. Bir de Farsça bilmiyorum.
Yani Farsça anlatsan evet o olabilir.
Yazdığım şeylerin karşılığı tam çıkmıyor.
Ha.
O yüzden biraz problem yaşıyorum. Sıkıntı değil. Yarın zaten buranın son günüydü. Yarın Tahran'a gidiyorum.
Ha, Tahran.
Tahran daha mı iyidir?
Ta Tahran büyük buradan. Dolandırıcısı çok oran.
Çok mu?
Burada yine Türk millet yani. İyi anlaşabiliyorsun falan. Orada yani gene orada biraz zor.
Anlaşamam mı? Yani tavladan biliyorum en azından. Yek, se, du bunları
Evet.
Ha, bura
biliyorum.
Onlar say onları
ucuzdur.
Onlar sayı, sayıları biliyorum en azından.
saymıyor. Ondan başka yani bilmiyorum.
<laughs>
Tehran on milyon cəmiyyət, bura dörd milyon. Bura oradan ucuz.
Tamam, anlaşılan ben orada hiç para bozdurmayacağım.
Ha, gələndə burada bax.
Sana bozdurdum, yeter bana. <laughs> sekiz milyon yeter
<laughs>
Darayı paşa gəldim buraya, mən daimi buradayım.
bana. Ha tamam. Tamam, ben bir daha Tebriz'e gelirsem Tebriz'e gelirsem görüşürüz dayı.
Ablancın hamısını pozaram. Bu daha. Gələndə buradayım.
Siz hangi şehirdensiniz?
Tamam, sağ ol. Ben Bursa'dan geliyorum ama Artvinliyim.
Bursa. Aa, ben buralıyım.
Siz buralısınız. Ha ne güzel. Ha dediğim gibi artık yani Tebriz'de bu benim üçüncü günümdü.
Ha?
Ee, kaldığım yerler beş yüz altı yüz civarı oluyor hep.
Ha. Yani bu bu civarda yani.
E, bu civar şey civarı biraz daha.
Ha.
Gülistan Parkı'nın civarında beş yüz altı yüz civarı oluyor.
Ba- Bazı ha anladım anladım.
Uygun ama fiyatlar çok değil. E, inşallah orada da aynısını bulurum.
Olur orada yani eee, Buranın tam aynısı bir pazar var. Nasır Khosrow diye geçiyor.
Tamam.
Ee, yani çok var.
Yine bütün oteller orada mı?
Ee, normal otel var yani çok pahalı bir yer değil yani. Ama iyi.
Pahalıya kaçmayacağım. Yine buralara, buralardaki gibi.
Aynı.
Benim burada kaldığım otel bence gayet iyi yani.
Evet, yani buranın aynısı var.
İnterneti falan da var.
Ama e, söylediğim gibi çok büyük.
Aha.
Yani bir şey bir şeylere çok dikkat edilmesinin e, cep telefonun yani çantan falan yani biraz karışık millet ya.
Dolandırıcı çok. Çalarlar mı? Vallahi. He.
Aynı İstanbul gibi yani orası da.
Yani Türkiye daha tehlikeli.
O Türkiye daha tehlikeli. Yani sarhoşu var falanı var. Orada yok.
Yani, yani Tahran'da yok sonuçta.
Ama yine yani dikkat etmeli lazım yani.
Peki teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sağ olasın. Rica ederiz.
Memnun oldum. Hayli memnun. Ee, arkadaşlar siz de dinlediniz. Ben e, başka bir şey söylememe <laughs> gerek yok. Bu videoyu böyle bu yol boyunca gezeceğiz. Yol boyunca ben otele giderken bir şeyler atıştırırız. Orada bitiririz. Bu da Tebriz'den benim son videom olacak. Yarın Tahran için yola çıkıyorum. Gördüğünüz gibi seksen dolar bozdurdum. seksen doların karşılığı sekiz milyon altı yüz kırk bin tümen ediyor. İyi bir para. Yani bu bana uzun süre yeter diye düşünüyorum. En az en az on günü, en az on on beş günü geçirmem lazım bu parayla. Çünkü biraz fazla harcıyorum gibi geldi. Bunu biraz kısmam gerekiyor aşağıya doğru. Yoksa sonumuz çok iyi değil. Evet dostlar, size söylediğim o e, güzel cadde de burasıydı. Burada genel olarak kahvaltıcılar var. Ee, bakın böyle yemekler falan da yapılıyor. Hatta burada da yiyebiliriz bugün. Ama şu göstermek istediğim yer biraz daha ileride. Yani çok yoğun orası, çok kalabalık. Sebebini bilmiyorum. Ne var içeride? Kahvaltıcı mı? Başka bir şey mi? Genelde kahvaltı ürünleri gördüm ama yani tam olarak ben de bilmiyorum ne olduğunu. Biraz daha yakınlaşalım. Böyle çok gençlerin takıldığı bir yermiş gibi geliyor. Hep de gençler var. Yani çay, çayhana desem değil. Çay da içiyorlar. Ama içerisi de full. Çözemedim ne olduğunu. Ama mekan güzel, cadde güzel. Şurada da caddeler var. Böyle bu şekilde. Bugün cuma olduğu için buradaki çoğu cadde kapalı. Normalde çok güzel alışveriş merkezlerinin olduğu, yemeklerin olduğu, yiyebileceğiniz güzel yerler var. Mesela sabah şuraya gelmiştim ve burası şey satıyordu. Ee, paça çorbası. Adamda sadece paça çorbası varmış ama. Başka hiçbir şey yok dedi. Keza burası da aynı. İçmedim, bilmiyorum. Çok da tercih etmiyorum. Öyle diyeyim.
Ben yine yer elması mı yesem yoksa oradaki dönerden mi yesem? Aslında biraz kararsızım ne yiyeceğim konusunda. Yani tam bilmiyorum. Yani böyle çok iyi yemekleri ben şeye saklamayı düşünüyorum. Yani Tahran'a, çünkü Tahran'da yemek ziyafeti çekileceğine düşünüyorum en azından. Ben öyle düşünüyorum. Bakacağız. Ben yine buradan o yer elmasından mı yesem yoksa bu sefer de karşı tarafından mı dedim. Karşı tarafı kapalı. Mecburen yine bu taraftan yiyeceğiz. Hatta bence çıkalım. Bir üst tarafta bir yer daha vardı. Orada yiyelim. Burası da bayağı bir kalabalık, yoğun yani. İnsanlar burayı da tercih ediyorlar. Geliyorlar. Burada da yemek yiyorlar genel olarak. Ben bir tane bir tane de kola alacağım. Şöyle şuraya oturalım. Burası da yoğun aslında. Burası da böyle insanların çok takıldığı bir yer. Ee, ben dün akşam deneyimledim. Güzeldi, gayet iyiydi. Keyifliydi yemesi. Ee, tost gibi yapıyorlar ama ekmekleri biraz kalın. O yüzden e, başarılı yani. Hoşuma gitmişti. Gelsin size de göstereyim. Normal bildiğiniz tavuk döner gibi ama içeriğinde sanki böyle birkaç bir şey daha, buraya özgü birkaç bir şey daha katılmış gibi duruyor. Bilmiyorum içinde ne var. Sorma ihtiyacı da duymadım çünkü her sorduğumda burada bazı esnaflar Türkiye'deki gibi sorduğunuz zaman sizi tersleyebiliyorlar. Dün bir şey sordum. Tamam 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 falan dedi, geçiştirdi. O yüzden çok bir şey sormuyorum. Bu arada mekanın adı çok tatlı. Hatta adı gerçekten tatlı. Tatlı döner diye geçiyor burası. Güzel bir mekan. Gelsin göstereceğim nasıl bir şey olduğunu. Aslında çocuk yiyor şurada. Normal bir tosta bastırılmış bir tavuk döner ama içindeki sosu bilmiyorum ne olduğunu. Arkadaşlar klasik normal bir tavuk döner gibi ama içerisinde ekstra başka bir şey koyuyorlar mı bilmiyorum. Ama güzel yani. Ben dün yedim burada. Tadını beğendim. O yüzden bugün tekrar geldim. Bir de kapıya doğru baktığınızda zaten insanların buraya neden bu kadar çok geldiğini anlıyorsunuz. Şu motor seslerinden nefret ediyorum ya. Evet dostlar, karnımızı doyurduk. Yemeğimizi yedik. İşlerimizi bitirdik. Bugün buradaki son gecemiz. İki, yani dün güzel olan bir şey var. Güzel olan şey şu. E, dün gece üç videoyu YouTube'a yükleyebildim. Dördüncü videonun da şu ana kadar yarısından fazlası doldu. E, muhtemelen onu da Birkaç saat içerisinde doldurur. Bugün çektiğimde iki video var. Onları da yükledikten sonra totalde tam olarak YouTube'a altı video yüklemiş olacağım. Ve e, önümü görmüş olacağım. Yaklaşık bir dört video sonra da e, paylaşımlarımız başlayacak. E, ben de dört gözle bekliyorum paylaşım yapmayı. Hem Instagram, hem TikTok, hem Facebook, hem YouTube üzerinden paylaşımlarımız gelecek. Şimdilik dediğim gibi size anlatabileceklerim bu kadar. Ee, kusura bakmayın, ağzımda da kaldı biraz. Onu da böyle yavaş yavaş yaparken size de <laughs> e, yemek yerken göstermek istemiyorum genel olarak. Çünkü hani yiyebilen var, yiyemeyen var. O yüzden Türkiye'de de ekonomik durum belli. Burada da gerçi ya Türkiye'deki ekonomik durum kötü. Burası daha kötü. Ya burada alım gücü de çok fazla yok açıkçası, öyle söyleyeyim. İran, e, İranlılar genel olarak uzun zamandır Türkiye'ye geliyorlar. Çalışıyorlar, para kazanıyorlar. Sonra memleketlerine dönüp burada bir şeyler yapıyorlar. Yani onların da hayat mücadelesi, yapabilecek bir şey yok. Neyse, fazla uzun tutmayalım. Umarım hoşunuza giden, böyle geldiğinizde, yani İran'a geldiğinizde, seyahat ettiğinizde neyi nereden nasıl yapacağınızı, ne kadara yapacağınızı anlatabildiğim, beğendiğiniz, hoşunuza giden bir video olmuştur. Dediğim gibi gün ve gün, bugün sabahki otostopla İran'ı geziyorum Kandova'nın part ikisi olarak da bu videoyu çektim. Ee, bazen de böyle karanlığa da düşüyoruz. Kendinize iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Muhtemelen yarın artık otostopla başlayacağım bir video olacak. El Goli Parkı'na gitmek istemedim. Yani çünkü çok fazla kişi gitti çekti. Ben neden çekeyim? Ben biraz daha farklı bir şeyler arıyorum açıkçası. Umarım bulurum. Hoşunuza giden videolar çekmeye de devam ederim. Kendinize iyi bakın. Şimdiden görüşmek üzere.